Anne bak.
Neler aldık biz Beylem'e? Neymiş onlar aşkım?
Anne mama.
Mamalar.
Hı?
Evet. Toplar da var burada. Bunlar sürpriz toplar değil mi?
Hı?
İçinden ne çıkacak sence?
Mama.
Mama. Başka oyuncak çıkar mı acaba?
Ama.
Açalım mı? Ne var acaba?
Ma.
Burada da var. İkisi de aynı renk. Aynı mı çıkacak acaba içlerinden? Burada da oyuncaklı sürpriz yumurtamız var. Değil mi?
Anne mama.
Açalım mı?
Hı?
Mama. Gel şunu açalım ilk önce. Bakalım şunları çok merak ettim ben. Ne çıkacak içlerinden acaba? Açabilir misin sen bir tanesini aşkım?
Ma.
Evet. Nereden açılıyormuş? Şuradan açılıyor bak bu.
O.
Bak bu buradan açılıyormuş.
Ne buradan?
Heh, bak ben açtım.
Anne.
Al aç bakalım ne çıkacak.
Mama.
Aa, oyun hamuru çıktı.
Anne ada.
Onu da sen aç bakalım. Ah, e, aferin sana. Evet. Heh, aa, ondan da sarı oyun hamuru çıktı.
Aa. Çocuğum.
Aa. Onlarla şimdi biraz sonra oyun hamuru yaparız, tamam mı?
Ha.
Bizim şeyimiz var ya, oyun hamurunu açtığımız böyle tahtamız var.
Ha. Anne bak.
Şey, evet.
Anne bak.
Gel şu kinder yumurtamızı da açalım. Bundan ne çıkacak acaba?
Anne bak.
Evet, bakayım. Aa, onun üstünde yapalım. Şuna bakalım.
Wow.
Aa, yine yüzüklerimiz çıktı.
Wow. Wow.
Çok güzel. Yeşil renk yüzüğümüz oldu bu sefer de.
Wow.
Bunun pembesi var bizde, moru var. Bir de yeşil, yeşil beyazı çıktı.
Anne bak.
Evet, ona bakacağız nasıl yapıldığına. Değil mi aşkım?
Bak.
Ondan sonra yapacağız, parmağımıza takacağız.
Anne bak.
Ya. Bunda da çikolatası var. Ama çikolatasını sonra yiyelim, tamam mı?
Bak.
Tamam. Şimdi oyun hamurlarımızla oynayalım. Aa, burger. Ozmo burgermiş bu da.
Yeah.
Yiyeceksin.
Huh?
Tamam. Açalım da yiyelim. Bakayım bu nasıl açılıyormuş. Bakalım. Şuradan açılıyormuş. Dur şuradan.
Huh? Şuradan.
Tut oradan.
Tek.
Tut şuradan açalım bakalım. Açmaya çalışalım. Al, sıkı tut. Sıkı Heh, çek orayı. Çek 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 çek. Aferin bize.
Ana.
Bakayım nasıl bir şeymiş o.
Noah.
Bakayım. Aa, hamburger gibi. Tadı nasıl? Isır bakalım. Çikolata var içinde.
Hı?
Evet, bisküvili çikolata. Nasıl tadı? Güzel mi? Hmm, çok sevdim. Aferin sana. Bakayım içine. Çikolata var. Evet, çikolata var.
Anne.
Bir de krema var herhalde.
Anne kutu.
Evet, çikolata.
Yeah.
Ye, ye aşkım. Oyun hamurlarımızı açalım da oynayalım. Mavi, sarı. Hangisi mavi, hangisi sarı? Bana gösterir misin?
Uh-uh.
Mavi hangisi?
Maya.
O sarı.
Soya.
O mavi.
Maya.
Evet, sarı hangisi?
Bo.
Evet, mavi hangisi?
So.
Evet. Aferin sana. Şimdi bir tane de böyle açtığımız şey vardı ya, böyle yuvarlak uzun oklava gibi.
Huh?
O nerede? Bir tane oyuncaklarını getirir misin bakalım? Şu oyuncak kutunu getirir misin, onun içinde mi?
Ma.
Evet, hadi getir bakalım. Getir de oyun hamurlarımızı açalım. Oynayalım. Hepsini getir de bakalım. Hepsini getir ona.
Ma.
Bakayım. Aa, evet. Bununla keseceğiz. Böyle oyun hamurlarımızı. Aa, o neymiş?
Mama.
Getir. Ah! Zil çaldı. Getir. Bununla da böyle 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 keseceğiz oyun hamurlarımızı. Ama oklavamızı bulamadık. Arayalım mı oklavalarımızı?
Hı?
Gel bakalım arayalım. Neredeymiş bulalım. Ondan sonra da oyun hamuruyla oynayalım. Tamam mı? Bir tane öpücük at. Ah, <laughs> seni yerim.